Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Arena of Valor oynayacağız. Saçımda neden bu var? Çünkü gözüm kapalı oynayacağım. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten Arena of Valor'u ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Size şöyle güzel bir duyurum var. Yarın yani pazar günü akşam 20.00'da ekranda da şurada da çıktı zaten, Nono Live'da yayında olacağız. Sizlerle birlikte Arena of Valor oynayacağım. Beni yenen kişilere ödüller dağıtacağım. Bak beni yenin, 50 liralık 100 liralık böyle hediyeler kazanın. Çok efsane hediyeler dağıtacağız ve bir sürü kişiye dağıtacağım. İşte beni yenen herkese dağıtacağım. Öyle düşünün. Nono Live'ın linkini buraya bıraktım. Açıklama kısmında da var. Pazar günü 20.00'da görüşürüz. Şimdi oyuna geçebiliriz hemen. Oyuna bu arada arkadaşlar çok güzel bir kostüm geldi. Bakın şimdi size kostümü göstereceğim. Jepini karakterine Jepini diye mi okunuyor lan? Lan inşallah Jepini diye okunuyordur ha. Mal gibi değilizdir inşallah. Harley Quinn kostümü geldi arkadaşlar. Bak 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 şunun güzelliğine bak ya. İnanılmaz güzel ve bu karakteri ben çok seviyorum. Zaten çok seviyorum dediğim böyle bir iki kez falan oynadım ama hani bu kostümle beraber efsane ötesi oldu. Şimdi hemen oyuna girelim sizinle birlikte. Gözümü kapatacağım ve oynamaya çalışacağım. Bakalım neler olacak bilmiyorum. Bu karakterin güzelliğiyle neler yapabiliriz hiçbir fikrim yok. Evet, rekabetçide eşleşmeyi başlattım. Oyun başladığında gözümü kapatacağım. Neler olacak göreceğiz. Ve gözümü kapatıyorum. Allah'ım umarım şu satın almaları almışımdır. Umarım yürüyorumdur. Şu an etrafımda dönüyorum değil mi? Yani o bari doğru olsun. Aşağıya doğru koridora gitmek istedim. Direkt aşağı doğru gittim. Umarım doğru gitmişimdir. Şuradan skill'lerim nerede? Almışımdır umarım skill'leri. Dur. Çok gitmedim inşallah. Basayım mı? Basıyorum valla. Allah'ım neredeyim acaba şu anda? Neredeyim acaba şu anda? Arkadaşlar çok sinir bozucu bir şey ya. Şu an rastgele basıyorum her şeyi. Ölmüş olabilirim hatta şu an. Bir bakayım mı? Ölmüşüm, Allah kahretmesin ya. Var ya oyunda bize bir sövecekler. Bir sövecekler. Kapattım yine bakmıyorum. <laughs> Öyle böyle değil. Oyunda bize çok fena sövecekler. Geldim mi? Bir dakika nerede olduğuma bir bakayım. Bak buradayım. Şöyle konumlandırayım kendimi. Kapattım. Vallahi kapat. Şu an çimenlerdeyim diye düşünüyorum. İnşallah öyleyimdir yani. Adam var mı? Vuruyorum. Var mı adam? Vuruyorum. Öldü mü? Öldü mü? Bir bakacağım. Ne oldu lan? Hiçbir şey olmamış. Allah'ım. Neler olacak acaba? Neredeyim ki acaba? Geberin lan. Geberin oğlum. Hepinizi var ya. Öl lan. Skill kullan lan. Skill. Acaba çatışıyor muyum biriyle? Öl lan. Ana. Oyunun başındaymışım ya, ben ölmüşüm ya. Abi var ya mahvolacağız ya. Neredeyiz acaba? Anam biri var. <laughs> Acaba ne oldu can? Kesin öldüm var ya. Bir bakayım mı? Ana ölmemişim lan. Hadi lan. İnşallah ölmemişimdir. Niye böyle böyle yapıyorsam bilmiyorum abi. Gözüm kapalı yani. Görmüyorum ki. Öldüler mi? Öldüler mi? Ne yaptım? Mahvettim mi? Abi ben her böyle ölüyorum ama ya. Hiç kill alabilmiş miyim? Alamamışım hiçbir şey. Vallahi çok kötü oldu ama ya. Hayır şu güzelim karakterin tadını çıkaramadım. Yanarım yanarım ona yanarım. Yanarım yanarım. Ateşlerde yanarım. Bir kırmızı dudağından bir öpücük alır. Öyle miydi lan o? Öyle miydi hatırlamıyorum. Bakayım neredeyim? Buradayım. Allah'ım sen bana yardımcı ol ya Rabbi. Allah'ım sen bana yardımcı ol ya Rabbi. Vallahi dümdüz gidiyorum. Vallahi dümdüz gidiyorum. Ben çok mu ilerledim? Kesin ölüyüm var ya. Vallahi kesin ölüyüm.
Lütfen, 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 lütfen. Can bardağı olsun lütfen, ben lütfen. Can bardağı olsun lütfen. Bak şu anda adamla çatışıyorum var ya. Skill'leri kullan. Ultiyi aç. Ultiyi aç. Ultiyi açabildim mi acaba? Artılara bas. Artılar neredeyse. Bas ultiyi. Hadi bakayım. Öldü değil mi? Ölmüştür baba. Düştü. Ne durumdayız? Ben bir daha mı ölmüşüm? Yani buralarda oldum. 4. Ben bir daha ölmüşüm ya. Bir kere gözüm açık oynayabilir miyim? Şunlara bir şok yarattırmak istiyorum. Lütfen. Bir kere bir gözüm açık oynayayım ya. Furkan geri döndü desinler. Lan ne oluyor lan desin. Bana sövdüler mi acaba? Sohbet geçmişine bakabiliyor muyum? Bana sövmüş olabilirler çünkü gerçekten. Haklılar. Haklı olarak bana sövmüş olabilirler. Ortada kaldım. Ortada kaldım. Ortada kaldım. Gözüm kapalıydı ya, göremedim ya. Lan gözüm açık kapalı fark etmiyormuş ya. <laughs> Ya of ya, of ya, rezil olduk ya. Rezil olduk ya. Yemin ediyorum 5 kere ölmüşüm. Hadi ben gözü kapalı oynuyorum, 5 kere ölmüşüm. Lan şu kimse bak. Sen de mi gözün kapalı oynuyorsun kardeşim ya? Abi güzel kardeşim. Abi güzel kardeşim. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, bir açık oynayayım. Bakın şimdi neler yapıyor. Öl lan, öl lan. Lan çok güzel kaçtı ya. Vallahi kaçtı ya. Bir kill alayım bari lan. Bir kill alayım lan bari. Lütfen lütfen. Bir kill alam lütfen. Oy, oy. Evet, gözlerim kapalı bir şekilde başladım. Acaba neler olacak göreceğiz. Allah'ım sen bana yardımcı ol Allah'ım. Allah'ım sen bana yardımcı ol Allah'ım. Allah'ım skill'lerimi kullan Allah'ım. Allah'ım bütün tuşlara basıyorum Allah'ım. Sen bana yardımcı ol ya Rabbi. Ya Rabbi sen bana yardımcı ol. Lütfen bir kill almış olayım. Baktığımda bir tane kill gözüksün. Lütfen ya Rabbi. Ya Rabbi sen bana yardımcı ol. Lütfen. Şu an duygularımla da şey yapıyorum, oynamaya çalışıyorum. Duygularımla değil, hislerim. Neydi lan o? Bir şey duyusu vardı ya, onunla oynamaya çalışıyorum resmen. Öldüler mi? Ben ne kadardır öleyim? Ortadan doğru gideceğim ya bu sefer. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Çünkü sen bir meleksin. Bir şey bir şey yapmaktan. Skill'leri kullan, skill'leri kullan, skill'leri kullan patlat. Skill'leri kullan patlat. İçlerinden geç. Tokatla geç. Tokatla geç. Mahvettim onları. Galiba gözü kapalı oynamak çok kötü bir fikirdi. Zaten mahvolduk arkadaşlar. Azıcık gözüm açık oynayayım ya. Vallahi sinirlerim bozuldu. Ne level'ım var ne bir şeyim var zaten. Hadi kill alayım lan. Ha ha bir tane kill nasıl alamadım ya? E ben onu aldım sandım ya. La öldü o, nasıl olmadı? Aa, ben onu öldürdüm. Aa büyük rezil olduk var ya, takımdakiler ne sövüyor ya. Öyle böyle değil ha. Öldür kardeşim, sen de öldür öldür. Ben gideyim. İşte geldim dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım sağır, Allah duysun be. Bir şeyleri bir şey, bir şey yapsın be. Ben buradayım dostum, bir şey olsun be. Gelsenize lan, korktunuz değil mi? He? Furkan gözlüğünü çıkardı diye korktunuz değil mi? Gözündekini çıkardı diye aklınız gitti değil mi? He? Biliyorum, aklınız gitti. Biliyorum. Biliyorum çünkü sen benim bebeksin. Ha? Ah.
İşte geldim dostum, yüzüm gülsün be. Yaralarım ağır, Allah bir şey yapsın be. Arkadaşlar bu oyun gözü kapalı oynanmazmış. Hani şu an gözün açık, hani ne yapıyorsun derseniz de oyunun başında gözü açık olması o kadar önemli ki. Al 40 saniye bekleyeceğiz. Al. Ah. Ah. Oldu mu? Gözün kapalı oyna Furkan. Mükemmel fikir Furkan. Bravo. Gözüm kapalı olduğu için arkadaşlar ne puan kasabildik ne bir şey yaptık. Onlar bizim puanımızda çok önde oldular. Gerekli olan şeyleri satın aldılar. Hani level'da. <laughs> Kazandık. Kazandık. Lan nasıl kazandık? Lan bu nasıl oldu? Baba gözüm kapalı bile kazanırım ya bu oyunu. Vallahi gözüm kapalı bile kazanıyorum ya. Vallahi anlamıyorum ya, mükemmelim. Gerçekten şaka gibi. Bakıyorum hemen oranlarımıza. 0 kill 11 ölme. Gözüm kapalıydı ama yine de kazandık baba. Lan şaka gibi, ne güzel oldu öyle. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Allah gözü kapalı bu kadar oluyor. Özellikle gözü kapalı oynanmayacak bir oyun yani. Bu göz kapalı oynanma ihtimalin olamaz. Belki böyle sağdan soldan birisi komut verse falan filan olabilirdi. Aslında harbiden ha. Lan bu niye aklıma gelmedi? Sağdan soldan birisi böyle komut versin. Bu o versiyonda yapalım mı? Bunu yorumlarda mutlaka yazın. Sizleri çok çok seviyorum arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Arena of Valor'u hala indirmediyseniz açıklama kısmındaki linkten mutlaka ama mutlaka indirin. Pazar günü 20.00'da olan yayında asla kaçırmayın yani. Nono Live'da yayında olacağım. 20.00'da sizlere ödüller dağıtacağız. Efsane olacak. Ödül kazanmak istiyorsanız eğer gelirsiniz kardeşim yani. Beni kazanın. Beni kazanın değil pardon. <laughs> Beni yenin, ödülünüzü kazanın. Ha bir şey daha söylüyorum. Bu akşam 18.00'da yeni video yine gelecek. Yani ikinci bir video gelecek. Onun da duyurusunu yapayım. Aynen yapayım. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.